Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahiret gününde Rabbimizin asla yüzüne bakmayacağı, temize çıkarmayacağı üç zümreden bahseder. Bu üç zümre, birincisi dünyada kibir ve gururla yürüyenler. İkincisi iyilik yaptığı zaman yaptığı iyiliği başa kakanlar. Üçüncüsü ise malı kusurlu olduğu halde yalan yere yemin ederek malını satmaya çalışan tüccardır buyurur. Bu üç zümreye Rabbimiz ahirette asla yüzüne bakmayacağını ve temize çıkarmayacağını söyler. Rabbim kalbimizden gururu ve kibri uzak eylesin. İyilik yaptığımız zaman yaptığımız iyiliği unutup ahirete bırakabilmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Mevlam kazancımızı helal, sözümüzü doğru eylesin. Kazancımız düzelirse evimiz düzelir. Evimiz düzelirse neslimiz, neslimiz düzelirse toplumumuz düzelir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.